Herkese merhaba, ben Ahmet Korkmaz. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, Bugün makine öğrenmesine giriş dönem projesi kapsamında yapmış olduğum ödevi size tanıtacağım. Bunu GitHub reposu üzerinden almayı daha uygun gördüm. Ee, İlk başta bir giriş yapacak olursak Transfermarkt web sitesinden futbolcu verilerini veri kazıma yöntemiyle ilk başta çektim. Daha sonra çeşitli makine öğrenmesi modelleriyle eğitim ve tahmin performanslarını karşılaştırdım. Bunu birazdan, bunu bundan birazdan e, değineceğim. Daha detaylı anlatacağım. E, projemin amacı dediğim gibi futbolcuların e, piyasa değerlerini tahmin edebilmek ve bu süreçte veri bilimi tekniklerini uygulamak amacıyla e, geliştirdim. E, ilk etapta veri kazıma yöntemlerini e, gerçekleştirdim. Transfermarkt web sitesinden e, futbolculara ait detaylı bilgileri topladım ve C S V dosyasına kaydettim. Daha sonrasında bu elde etmiş olduğum ham verilerin temizlenmesi ve model için uygun hale getirilmesi ile ilgili bazı e, işlemler gerçekleştirdim. Daha sonrasında e, model eğitimi ve karşılaştırma e, işlemi de mevcut. Farklı modelleri e, eğiterek bunların performanslarını değerlendirdim. E, en sonunda da bu modellerin güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederek e, en iyi tahmin performansını sunan modeli e, belirledim. E, en başa dönecek olursak veri toplama işlemi için Transfermarkt'ten e, veri kazıma yöntemini e, Selenium kütüphanesiyle gerçekleştirdim. Süper Lig, e, Premier Lig, La Liga, Serie A, Bundesliga gibi farklı liglerden veri kazıdım. Bunun amacı e, olabildiğince çeşitli veriler e, elde ederek e, birçok e, farklı veri setini bir araya getirerek, zenginleştirerek e, aşırı öğrenmenin önüne geçmeye e, çalıştım. Daha sonrasında her lig için sayfa sayfa gezinerek işte oyuncunun adı, yaşı, pozisyonu, kulübü gibi farklı verileri bir araya getirerek C S V dosyasına kaydettim. Ee, tabii burada yaşamış olduğumuz bazı e, problemler var. H T T P e, isteği sınırlarını aşmamak için araya timestamp'ler koymak zorunda e, kaldım. Daha sonrasında dediğim gibi bu işlemleri yaptıktan sonra bunları C S V dosyasına kaydettim. E, veriler ham haliyle tabii ki model eğitimi için uygun değil, bunu e, biliyorsunuz. E, eksik ve tekrarlayan veriler e, vardı, bunları kaldırdım. Daha sonrasında piyasa değeri dönüştürme işlemlerini gerçekleştirdim. E, bir oyuncunun değeri eğer iki yüz milyon euroysa bunu iki yüz nokta sıfır e, şeklinde bir float değeri dönüştürülmesi <coughs> gerekiyordu. Eğer dokuz bin euroysa sıfır nokta dokuz e, euroya ya da e, float değerine çevrilmesi daha uygun e, oldu. Daha sonrasında pozisyonlar üzerinde kategorileştirilme değeri var. Yani örneğin e, sağ kanat, forvet veya merkez orta saha gibi e, string değerlerini kategoriye, e, ana kategorilere e, ya da işte numerik değerlere çevrilmesi gerekiyordu. Bunları gerçekleştirildik, gerçekleştirdik.
Daha sonra label encoding işlemlerini tabii ki e, yaptık. Sadece e, label encoding işlemlerini merkez, orta saha veya sağ kanat gibi e, position değerleri için değil, aynı zamanda uyruk değerleri için de e, gerçekleştirdik. Daha sonra özelliklerin ölçük, ölçeklendirilmesi gibi bazı işlemler gerçekleştirildik, gerçekleştirdik. E, sayısal sütunlar var. Örneğin yaş, gol sayısı gibi e, iş sütunları standart scaler'la ölçeklendirdik. Burada görmüş olduğunuz gibi histogramlar mevcut. Yaş, maç, gol, sarı kart, asist gibi değerler ve e, bu bunun korelasyon matrisi de burada mevcut gördüğünüz üzere. E, model eğitimine girecek olursak burada beş e, farklı e, modelimiz var. Linear Regression, Decision Tree, Random Forest, e, S V R ve e, en iyi e, doğruluk oranı veren X G Boost modelimiz var. E, burada dediğim gibi en iyi e, çıktıyı veren e, X G Boost modelimiz oldu seksen nokta otuz altı ile. Daha sonra Random Forest burada en kötü e, değeri S V R modeli verdi. Modelin sonuçları bu şekildeydi. En iyi e, çıktıyı veren X G Boost modelinin olduğunu e, söylemiştim. Burada e, yukarıda e, şurada Jupyter Notebook dosyası da mevcut. Buradaki çıktılarla beraber inceleyebilirsiniz. E, şöyle göstereyim hızlıca. E, ve model çıktısı şöyle. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.